Hayırlı olsun. Sen gibi nankör dünyada görülmemiştir. Sen giderken iki salımız vardı. Geçen gün soruyordun salın biri ne oldu diye. Sattık! Sana para göndermek için okuyasın diye.
Osman!
Bırak baba! Bırak da konuşayım. Gel, gel buraya! Ya Zeynep'in boynundaki beşi birlikler ne oldu dersin? Onu da sattık. Sana para göndermek için, okuyasın diye.
Yeter Osman!
Bırak baba! Sen karışma bu işe! Sende hiç insaf merhamet yok mu? Şu bir damlacık çocukları açlığa mahkum etmeye vicdanın nasıl razı olur? Çok hayırlı evlatmışsın! Sana yedirdiğimiz ekmeğe çok güzel karşılık verdin doğrusu. Al hediyeni başına çal!
Artık sevmiyorsun beni.
Seviyorum Zeynep. Her zamankinden daha çok seviyorum.
Öyleyse neden, neden kaçıyorsun?
Olanlardan sonra artık kalamazdım.
Gördüm babamın, abimin hallerini. Onları bu kadar perişan etmeye değer mi? Gel, vazgeç bu köprüden.
Vazgeçemem Zeynep.
Bugüne kadar köprüsüz yaşamadık mı hepimiz?
Yaşadık. Fırat'a boyun eğerek, kölesi gibi, hayvan gibi.
Köprü yüzünden daha perişan olursak, aranıza küskünlük girerse daha mı iyi?
Bundan sonra esiri olmayacağız. İnsan gibi yaşayacağız hep beraber. Onun için bir köprü gerek Zeynep.
Biriniz köprü yapmak ister, biriniz salcılık. Bundan bana ne? Benim suçum, günahım ne?
Senin hiçbir suçun yok Zeynep. Ortada bir suçlu varsa o da benim galiba. Hepinizi hayal kırıklığına uğrattım. İstemeden kırdım, üzdüm sizi.
Şu köprüyü yapmasan olmaz mı Ahmet? Bu kadar önemli mi bu köprü? Herkesten, her şeyden daha mı değerli? Benden de mi?
Seni yeryüzünde hiçbir şeyle kıyaslayamam Zeynep. Ama köprüyü yapmak zorundayım. Anla beni.
Anlayamıyorum. Köprü nedir ki Ahmet? Köprü insanları birleştirmek içindir. Oysa bu köprü ayıracak bizi.
Senden bir an bile ayrılmak istemem. Ama bu köprüyü yapmaya mecburum.
Neden mecbursun?
Mecburum! Mecburum!
Tam sekiz yıl bekledim seni. Her gün bir yıl kadar uzun sürdü.
Mecburum.
<laughs>